Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir video çekimine karşınızdayız. Bugün muhasebe programında muhasebe fişlerinin dökümü. Muhasebe modülünde sisteme kaydedilen işlemlere ait muhasebe fişlerinin dökümü ekrana alınabileceği gibi RTF, PDF, Excel formatında rapor dosyaları da oluşturulabilir. Evet, bugün size arkadaşlar bilgisayarlı muhasebe dersine Luca Mali Müşavir programında işte fiş dökümleri nasıl olacak onunla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Biliyorsunuz kanalımız daha çok Luca, Zirve, muhasebe paket programları, Excel ve Word uygulama etkinlikleri, ofis verimliliği artıran ipuçları gibi farklı konularda arkadaşlar ne yapıyoruz? Videolar çekiyoruz. İşte bugün de size yine Luca Muhasebe Paket programında fiş dökümü nasıl olur onunla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Luca'nın muhasebe paket programında ilk gelen ekranda arkadaşlar yapacağınız şey muhasebe modülünden arkadaşlar muhasebe modülü, fiş işlemleri ve fiş listesi dedikten sonra gelen ekranda arkadaşlar buraya çok dikkat etmeniz gerekiyor. İlk fiş numarası diyor, bir de son fiş numarası diyor. Eğer herhangi bir aralıkta bir fiş numarasıyla ilgili bir doküman almak istiyorsanız arkadaşlar bu aralığa o fiş numaralarını yazabilirsiniz. İkinci olarak burada tarihe çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani hangi aralıktaki tarih, mesela 01.12.2023 ile 31.12.2023 aralığı gibi bir aralık varsa siz ne yapabilirsiniz? Bu aralıkları kendi isteğinize göre değiştirerek istediğiniz aralıkta ne yapabilirsiniz? Fiş dökümünü alabilirsiniz. Fiş tipine gelince arkadaşlar açılış fişi, tahsil fişi, tediye fişi, mahsup fişi, kapanış fişi gibi fişler var biliyorsunuz. Eğer bunlardan herhangi birini, yani yalnız birini dökümünü almak istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Ama tümünü derseniz tümüyle ilgili ne yapabilirsiniz? Fiş dökümlerini alabiliyorsunuz. Fiş dengesi arkadaşlar dengeli ve dengesiz olan fişler var biliyorsunuz. Dengeli fişler borç bakiyesi eşit olan, yani borç ve alacak bakiyesi eşit olanlar dengeli. Dengesiz olanlar arkadaşlar borç ve alacak bakiyesi birbirine eşit olmayan fişler. Bunlar biliyorsunuz dengesiz oldukları için bunlar dokümanda yer almıyor. Fiş kodu arkadaşlar buna karışmıyoruz. Bir de fiş kategorisi var burada. Mesela fiş kategorisini arkadaşlar burada kendi ihtiyacınıza göre mesela envanter fişi, normal fiş, sabit kıymet fişi gibi ya da personel entegrasyon fişi gibi fişler ya da banka ekstresi gibi, banka envanter yansıtma gibi buradan da ne yapabiliyorsunuz? Fiş kategorisini belirleyebiliyorsunuz. Fiş durumu da daha çok arkadaşlar aktif olanı almak zorundayız. Pasifler zaten olsa bile silmemiz gerekiyor. Çünkü onların şeyde yer almıyor. Yani dokümanda bunlar pasif olanlar yer almıyor.
Varsa da pasifleri silmek daha doğru olur. Bunun haricinde arkadaşlar yevmiye numarası ve fiş numarası uyumsuzları listele, e-defter kapsamında uyumsuz olan fişleri getir, detaylı arama gibi bu bölümlerde de ne yapabilirsiniz? Bu işinize yarayacak uygun olan yerleri seçeneklerini ne yapabilirsiniz? Bunları da belirleyebiliyorsunuz. Diyelim ki şu anda ben bu şekilde eğer bir doküman almak istiyorsam arkadaşlar, bu şekilde listele delim. Bakın sağ alt köşede listele dediğim zaman arkadaşlar direkt benim bu fişler geliyor. Bir de tabii ki Ctrl artı B yaparsanız sağ taraftaki o fazlalıklar, o barlar falan, yukarıdaki barlar gidiyor. Sadece sizin burada fiş listeniz ekrana geliyor arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi ne yapmış olduk? Bu fiş dokümanları bakın bu şekilde listeledik ve gördük. Burada zaten sağda da tüm fişler diyor arkadaşlar. Buradan da bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bunu da unutmayalım lütfen. Sağ tarafta tüm fişler yazılan yeri açtığımızda dengeli dengesiz, aktif pasif, fiş türü gibi bölümlerden de yine farklı şekilde fişleri ne yapabiliyorsunuz? Bunları görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi bunun dışında başka ne yapabiliyoruz? Fiş listesini bu şekilde gördün, anlattık. Bunları getirebiliyoruz. Buradan liste dediniz. Listele dediğiniz zaman arkadaşlar aynen benim bu ekran gibi bu şekilde karşınıza bir ekran gelecek. Bu geldikten sonra bir de bunlarla ilgili bazı kullanılan butonlar var. Onlar işlevleri nelerdir? Onlara isterseniz bir de göz atalım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi şu en altta arkada sağda ve solda iki tane tırnak işareti bakın var. Ok işareti var diyelim. Sol taraftakine bastığınız zaman bir önceki sayfa, sağdakine basarsanız bir sonraki sayfaya geçiyor. Filtre dediğiniz zaman arkadaşlar burada filtreleme şey var. Ona bastığınız zaman arkadaşlar bu şekilde yine tekrar karşınıza ne geliyor? Bir önceki pencereye geri dönmüş oluyorsunuz. Bu şekilde buradan tekrar ayarlamaları yaparak ne yapabilirsiniz? Buradan ayarlamalar yaparak oraya geri gelebilirsiniz. Listele dediğiniz zaman zaten aynı yere geliyor. Yeni dediğiniz zaman arkadaşlar zaten yeni bir fiş eğer girişi yapmak istiyorsanız, yeni bir fiş girişi yapmak isterseniz yeniye basıyorsunuz. Bundan bu ekranda gördüğünüz fişlerden herhangi birini eğer silmek istiyorsanız bu şekilde seçince turunculu ve sil dediğiniz zaman siliyor. Fiş yedekleme var Excel olarak. Fiş dökümü var. Toplu fiş bölümü var. Toplu fiş işlemleri, fiş birleştir var. Şimdi biz tekrar buradan bağlı devam edelim. Bu açıklamaları yaptıktan sonra arkadaşlar bunları gördünüz. Daha sonra fiş dökümünü al butonu tıklanır. Eğer gerçekten fiş dökümünü almak istiyorsanız. Fiş dökümü ekranda liste kutularının seçim yapılarak diyor. Bakın onu da yine arkadaşlar şuradan Şu kısımdan fiş dökümünü al bak diyor. Bakın şurada şu arada bunu fiş dökümünü al dedikten sonra tabii ki ne yapmak istiyorsunuz? Eğer sadece bir tane fişin tek dökümünü mü almak istiyorsunuz? Hepsini mi almak istiyorsunuz? Mutlaka fişlerini yapmak lazım. Seçmek gerekiyor. Siz isterseniz sadece bir tane mesela açılış fişi ya da tümünü eğer dökümünü almak istiyorsanız arkadaşlar tümünü seçmeniz gerekiyor. Bunları seçtikten sonra fiş dökümünü al. En sağda bakın yeşil dökümünü al diyorsunuz. Bu gelen ekrana çok dikkat edin. Fiş sıralaması diyor. Fiş numarasına göre mi? Evet. Yani mesela burada fiş numarası 0, 1, 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye devam ediyor mu? Bu şekilde mi almak istiyorsunuz? Tabii ki biz bu şekilde düzenli bir şekilde, sıralı bir şekilde almak istiyoruz. Giriş sırasına göre derseniz giriş sırası biraz daha farklı. Fişi girdiğiniz sıraya göre buraya sıralıyor. Alanlar tek satırda gösteren uzun kesimi kes diyor. Yevmiye maddesini göster diyor. Evet. Sayfa atlansın mı diyor. Bakın buna hayır diyeceğim ben. Neden? Sayfa atlandığı zaman arkadaşlar birden fazla sayfaya bu azıcık şey 10 yaprağa 10 sayfaya gidecek arkadaşlar. Bu ona hiç gerek yok. Sayfa atlantısına hayır dediğiniz zaman zaten birazdan ekranı ben alınca göreceksiniz. Eğer siz bu istemezseniz ne yaparsınız? Buna evet derseniz hepsi ayrı ayrı sayfalarda çıkmış olur. Tarih eğer istiyorsanız tarihe de evet diyebilirsiniz. Mesela ben tarih görmek istiyorum. Tarihe evet diyorum ama sayfaya hayır dedim. Atlansına hayır dedim. Sayfa numarası istiyorum ben. Sayfa numaraları olursa daha kullanışlı olacağını düşünüyorum. Ben evet diyorum. Rapor tipi arkadaşlar isterseniz Excel, Word ya da değişik burada işte Excel var, Open Documents metin var, Word var, bir de PDF var, bir de RTF var. Ben PDF olarak istiyorum. Yazı tipini değiştirmek isterseniz Calibri ya da Times New Roman, Arial değişik farklı yazı tiplerini gösterebilirsiniz. Alt bilgi istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bunu evet, hayır diye değiştirebiliyorsunuz. Ve bunları belirledikten sonra arkadaşlar rapor diyorsunuz. Bakın en sağda rapor dediğimiz zaman rapor kısmı bakın burada gelen dosyayı diyelim ki masa üstüne kaydettim. Sağ tarafa bakın tamamlandı. Şimdi size onu göstereceğim. Şurada arkadaşlar bunu açalım. Bakın şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi bu bir açılış fişi diyelim ama açılış fişi arkadaşlar eğer ben sayfalar atlansın dememiş olsaydım her biri bir sayfaya gelecekti. İsterseniz onu da gösterebilirim size tabii ki. Burada gördüğünüz gibi bir açılış fişi ve tarih numaraları arkadaşlar. Bakın burada tarih numaraları da var hepsinin. Tarih olarak burada fişler, alt belgeleri, açıklamalar burada hepsi var. Ve bu şekilde ne yapmış oldum? Gördüğünüz gibi en son olarak iki tane sayfadan bunu aldık diyelim. Peki aynı yere geri dönelim.
Aynı yere geri dönelim ve tekrar bakın buradayken arkadaşlar şunu detay fiş dökümünü al diyeceğim. Tamam mı? Fiş dökümünü al dedim. Gelen ekranda arkadaşlar sayfa atlansın mı diyor. Ben ona evet diyeceğim. Sayfa bakın tek onu değiştireceğim. Tarihe de hayır diyeceğim. Aradaki farkı görmenizi istiyorum. Sayfa atlansına evet dedim. Tarihe hayır dedim. Ve tekrar bunu arkadaşlar rapor diyeceğim. Bakın ikinci olarak kaydettiğim buna da ikinci olarak kaydettim. Buna da bir bakın isterseniz. Bunu bir de göstereyim size. Evet. Şöyle aşağı geldi sanırım. Nerede o? Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bakın burada mesela açılış fişi arkadaşlar bu sayfada. Dikkat edin. Sonra ikinci mahsup fişi bak. Bir tane mahsup fişi bu sayfada. 2 numaralı mahsup fişi. Bakın arkadaşlar 3 nolu mahsup 4 sayfada. Ve burada gördüğünüz gibi her fiş arkadaşlar ayrı bir sayfaya gelmiş durumda. Bakın alta zaten 10'a 10 diyor. 10 tane fiş, 10 tane sayfa, yaprak yani böyle kullanmış oluyoruz. Ama ben araya işte sayfa numarası atlanmasın dediğim için arkadaşlar o bir öncekinde bunlar hepsi bir araya geliyordu. Evet, şimdi arkadaşlar bugün benim anlatacağım konu bu kadar. Ama bir sonraki videomuzda tekrar ne yapacağız arkadaşlar? Sizinle karşılaşacağız. Burada gördüğünüz gibi kanalımızla ilgili ilginiz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda tekrar tabii ki görüşeceğiz. Eğer abone değilseniz abone olmayı, yeni videolar için bildirimlerinizi açmayı, beğendiğinizde beğeni atmayı ve tabii ki beğenirseniz de paylaşmayı unutmayınız. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.